Merhaba çocuklar. Şimdi sizlere örüntüleri anlatacağım. Çocuklar, e, örüntü sorularını çözebilmek için öncelikle verilen örüntünün kuralını bulmamız gerekiyor. Daha sonra bulduğumuz kuralda yola çıkarak verilmeyen olan kısmı rahat bir şekilde bulabileceğiz. Şimdi birkaç örnek çözelim. Öncelikle size harflerden bir örüntü yazıyorum. Evet, örüntümüzü tekrarlıyoruz çocuklar. A, B, C, A, B, C, A, B ve soru işareti olarak verilmiş. Az önce söylediğimiz gibi öncelikle örüntünün kuralını bulmamız gerekiyor. Örüntüye baktığımızda bizim örüntümüzün kuralı, yani tekrar eden kısımlar hangileri? Gördüğünüz gibi A, B, C. Burada da A, B, C olduğuna göre bizim örüntümüzün kuralı çocuklar A, B, C'dir. Daha sonra kuralı belirledikten sonra verilmeyen kısmı rahat bir şekilde buluruz. A ile A eşleşiyor gördüğünüz gibi. B ile B eşleşiyor. Evet, C ile soru işareti eşleştiğine göre soru işaretinin yerine gelmesi gereken harfimiz neymiş? C'ymiş. Bu kadar basit. Öncelikle örüntümüzün kuralını belirlememiz gerekiyor. Şimdi farklı bir örnek çözelim sizinle. Geometrik şekilleri kullanıyorum burada da. Kare, üçgen, çember, soru işareti, üçgen, çember verilmiş. Evet çocuklar, burada e, soru işaretinin yerine gelmesi gereken geometrik şeklimizi istemiş. Örüntümüzün kuralını bulmaya çalışıyoruz öncelikle. Çocuklar kare, e, üçgen ve çember verilmiş. Baktığımızda burada çember ve üçgen var. Çember, üçgen var. Demek ki bizim örüntümüzün kuralı hangisi çocuklar? Buymuş. Yani örüntümüz neymiş? Bir kare, bir üçgen, bir çember. Yukarıdaki yöntemi burada da aynı şekilde kullanacağız. Baktığınızda çocuklar çemberler iki tarafta da var. Üçgen var. Soru işaretine denk gelen hangisi? Kareymiş. Demek ki soru işaretinin yerine gelmesi gereken geometrik şeklimiz hangisiymiş? Kareymiş çocuklar. Örüntümüzün kuralı yine söylüyorum. Bir kare, bir üçgen, bir çember. Çocuklar bütün örüntülerde e, kuralı baştan bulamayabiliriz. Bazen e, örüntümüzün sonuna doğru bakacağız. Sonundan kuralı belirleyeceğiz. E, şuradaki örnek gibi mesela.
Evet. Görüldüğü gibi çocuklar örüntümüz bu şekilde verilmiş. Kalp, soru işareti, çiçek, kalp, soru işareti, e, kalp, e, çember, e, çiçek, kalp, çember, çiçek. E, biz az önceki çözdüğümüz iki örüntüde ne yapmıştık? Baştan yararlanarak örüntünün kuralını bulmuştuk. Ama dedik ya bazı sorularda, bazı örüntülerde sondan yararlanacağız veya orta kısımdan yararlanacağız. O şekilde bulacağız biz örüntümüzün kuralını. Burada da bu örüntüde de sondan veya ortadan e, yararlanarak rahat bir şekilde bulabiliriz. Çocuklar örüntümüzün kuralına baktığımızda e, ne yapıyoruz? E, dikkatinizi çekerse kalpler tekrarlamış, e, çemberler tekrarlamış ve çiçekler tekrarlamış. O zaman bizim örüntümüzün kuralı hangisi? Örüntümüzün kuralı demek ki kalp, çember ve çiçektir. Şimdi verilmeyen kısımla örüntümüzün kuralını denkleştireceğiz. Soru işaretinin yerine gelmesi gereken e, nesneyi bulacağız. Baktığımızda çocuklar gördüğünüz gibi her iki tarafta da kalp var. Her iki tarafta çiçek var. Soru işaretinin denk geldiği geometrik şeklimiz ne hangisiymiş? Çembermiş. Demek ki soru işaretinin yerine gelmesi gereken nesnenin çembermiş. Bu şekilde. Bu soruda da gördüğünüz gibi e, örüntünün kuralını sondan yararlanarak bulabiliyoruz. E, farklı bir örnek daha çözelim. Evet çocuklar, burada da bir örüntü oluşturulmaya çalışılmış. Burada soru işareti yok veya farklı bir şey yok. Buradaki soru şu şekilde gelecektir size. Bu örüntüde örüntüyü bu bozan rakam hangisidir? Örüntüyü bozan rakam hangisidir? Bakıyor çocuklar üç, yedi, altı, üç, yedi, altı, üç, yedi, beş olarak verilmiş. Örüntümüzün kuralı hangisi? üç, yedi, altı. Son gruplamamız hangisi? üç, yedi, beş. Baktığımızda üçleri denkleştiriyoruz. yediler yine aynı şekilde ama bu tarafta altı varken burada beş var. Demek ki örüntümüzün kural, kuralını bozan sayımız kaçmış? beşmiş. Evet. Örüntülerde çocuklar bu şekilde basit bir konu zaten. Ee, soruları çok rahat bir şekilde çözeceğinize inanıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.